Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir anket sorusuyla yeni videomuza başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti son dönemde dış politikada ve uluslararası önemli konularda hayati adımlar atmaya başladı ve uluslararası gelişmelere yön vermeye başladı. Libya'da Hafter'e verilen ders, Karabağ'da Ermenilere verilen ders bunlara sadece iki örnektir. Burada siyasi parti temsilcisi gibi ülkemizin neler yaptığını anlatmayacağım. Bu soruyu soruyorum çünkü kanalımızın takipçilerinin ve bu videoyu şu anda izleyenlerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son yıllarda attığı adımlar neticesinde ülkemizin geleceği açısından devletimize güveniyor musunuz? Bunu merak ediyorum. Dediğim gibi yapılanları değil, yapılması ve olması gerekenleri gün yüzüne çıkarmak adına bu soruyu sormuş olacağız. Devletinize güveniyor musunuz? İşte bu soruyu sorduk. Çünkü devlet hiç kimsenin duygu patlamaları, histeri duyguları, akılsız ve plansız attığı adımlar ve sözde salih, temelinde ise fitne sloganları üzerinden yönetilmiyor, yönetilemez de. Türk devletinin şu anki stratejik hamleleri ve pragmatik atakları dün Ukrayna-Rusya meselesinde nasıl bir strateji izlendiyse bugün de zaman, mekan, yer edinme, pozisyon alma ve çıkar sağlama stratejisi izlenmektedir. Devletimiz adımlarını ağır atıyor diyenler ve böyle düşünenler iyi dinlesin şimdi burayı. Şu an bugün Suriye'de 80 bin YPG PKK, 50 bin Hizbullah ve İran iblisleri yanı başımızda konuşlandırılmışken birkaç zayıf ülke hariç tüm Avrupa ülkeleri Gazze için kana susamış vampir gibi bizim oraya ne için geldiklerini bildiğimiz bu ülkelerin savaş gemileri Akdeniz'e doluşmuşken tarihte en fazla Türk öldürmüş, çoğu stratejik planını Akdeniz sıcak suları ve bizim boğazlarımız üzerine kurmuş Rusya, Suriye'de dibimizde donanma ve kara üssü kurmuşken ve arka planda ABD ile iş tutarken bu şanlı devlet ve Necip milleti sabırlı, sakin ve diplomatik hamlelerle işini halletmek zorundadır. Bizim vaktimiz az sevgili dostlar, ancak hazırlığımız çok ve büyük. 40.5 milyar dolarlık gayri safi milli hasılamızın %5'ine tekabül eden bu savunma bütçesiyle devasa hazırlıklar yapılıyor ve bu rakam seneye çok daha da büyüyecek. Şu anda dünyada 11 ülkeye Türk ordusu konuşlanmış durumda ve TİKA ile 250 ülkede az önce söylediğim mekan ve yer edinme faaliyetleri devam ediyor. Geçen yıl yapılan bir araştırmaya göre ise dünyaya en fazla yayılan ilk 3 ülkeden biri Türkiye olmuş durumdadır.
Ve devletimiz günü geldiğinde tamam biz olduk dediğinde işte bu yayılmanın önemi tam olarak ortaya çıkacaktır. İşte bu yüzden devletinize güveniyor musunuz diye sorduk. Derin mevzunun devletine güveni tamdır ve âli menfaatlerimiz için devletinin her zaman yanındadır. Tereddüt etmeyin, siz de devletinize güvenin, biz biliyoruz pişman olmayacağız sevgili dostlar. Çünkü bize fırsatçı diyorlar ya hani, son dönemde bu moda oldu biliyorsunuz bu laflar. Türkiye her krizi lehine çevirmeye başladı diyorlar ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya'da yaptığı açıklamada özellikle tahıl koridoru meselesinin üzerinde durdu biliyorsunuz. Bizi uçak vermemekle tehdit edersen ki biliyorsunuz sözde gazeteci sorduğu soruyla bunu ima etti. Karadeniz'den çıkan 33 milyon ton tahılın %70'ini tek başına alan Avrupa bu saatten sonra bir daha düşünsün demektir bu çıkışlar. Avrupa'da o günden beri tüm siyasetçiler ve gazeteci kılıklılar sürekli tansiyon hapıyla yatıp kalkıyorlar. Çünkü biliyorlar Türkiye'nin elindeki koz sadece tahıl koridoru meselesi değil. Umarım sinyali verebilmişizdir. Şimdi bir casus kimliğini ortaya çıkaran bir haberle devam edeceğiz. Mikrofonların ucunda ve canlı yayında İsrail Şin Bet istihbarat görevlisi var ve askeri güçlerinin bir noktada yaşadığı başarısızlığı İsrailli yetkililere yükleyen açıklamalarda bulunuyordu ki orada bulunan İsrail Güvenlik Bakanı bu konuşmaya dayanamayıp müdahale ediyor ve hayır, hayır, başarısızlığınızı yetkililere yüklemeyin, utanın. Hüseyin'in verdiği bilgileri ciddiye almadınız ve umursamadınız. Buraya hemen bir parantez açmak istiyorum bakın, çünkü bir Hüseyin lafı geçti. Bakan bu bilgiyi verdiğinde Hüseyin denen kişinin Tel Aviv'e yapılacak olan saldırının bilgilerini önceden İsrail istihbaratıyla paylaştığı ve güvenlik seviyesinin yükseltilmesini istediği ortaya çıkıyor bu açıklamalardan. İsrailli bakan devamında ise Hüseyin'in İsrail'e bağlılığı sizden daha fazla diyerek tartışmaya devam ediyor ve bütün bunlar basının önünde işte videoda gördüğünüz gibi yaşanıyor sevgili dostlar. İyi de bu Hüseyin kim? İşte merak edilen asıl burası. Daha önce 7 Ekim'den sonra Mahmut Abbas'ın ABD Dışişleri Bakanı'nı nasıl sevgiyle, sevinçle kucaklayıp burada bir ev almalısın teklifinde bulunduğunu hatırlıyorsunuz değil mi? Ve biz Mahmut Abbas hükümetinin neye hizmet ettiğini de açıkladık burada. İşte İsraillerin çok güvendiği o Hüseyin denen kişi Mahmut Abbas yönetiminin Sivil İşler Genel Müdürlüğü Başkanı Hüseyin El-Şeyh'ten başkası değil. İsrailleri birbirine düşüren bu kavga Filistin yönetiminin kimler için casusluk ettiğini de gözler önüne sermiş oldu. Siz şimdi buna ister casus deyin, ister hain. Her zaman söylüyoruz. Türkiye'nin Araplarla sıkıntısı yok. Türkiye'nin satılmış Arap liderleriyle sıkıntısı var. Bunu da buraya bir dipnot olarak eklemiş olalım.
Şimdi ise size Avrupa'dan bir ikiyüzlülük örneği göstereceğim. Daha çok yeni bir olay bu, bakın. Avrupa Birliği'nin dış politika şefi Josep Borrell'i artık hepiniz tanıyorsunuz. Bu kişi El Cezire'nin Arap kanalında bir oturuma katıldı. Burada Josep Borrell'e şu soru soruldu. İsrail'in yaptığı şey sizin için savaş suçu sayılıyor mu? Borrell bu soruya şu cevap verdi. Ben avukat değilim. Bu konu uluslararası ceza mahkemelerinin alanına giriyor dedi. Ve bir müddet sonra gazeteci Borrell'e bu kez Hamas'ın 7 Ekim'deki olayları savaş suçu sayılıyor mu diye soruldu. Borrell bu soruya hiç tereddüt etmeden bu sefer ne hikmetse evet sayılıyor cevabını verdi. Bunun üzerine gazeteci az önce sana İsrail'i sorduğumda avukat olmadığını söylemiştin dedi. İşte bu ülkemizde de birilerinin Avrupa medeniyeti ve kültürü diyerek peşinde koştuğu Avrupa'nın aşağılık ikiyüzlülüğünden başka bir şey değildir. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yüzden Almanya'da yüzlerine karşı bizim İsrail'e borcumuz yok ve bu şekilde konuşabiliyoruz. Ancak İsrail'e borcu olanlar bu şekilde konuşamazlar dedi. Avrupa'nın içinde bulunduğu aciz durumu, çaresizliği, ikiyüzlülüğü ve sahte medeniyetini açık açık ortaya çıkaran bu olayları yaşıyoruz dünyada şu anda ve bu sözde medenilerin, inanın bana bunlar iyi günleri sevgili dostlar. Videonun başında bir soru sormuştuk. Ne demiştik? Türkiye'nin gücüne güveniyor musunuz? Devletinize güveniyor musunuz diye sormuştuk. Şimdi Türk devletinin gücünü ve geleceğini ortaya koyan eski bir Avrupalı Dışişleri Bakanı'nın Türkler hakkında belki de daha önce hiç duymadığınız bir sözüyle ve Batı'nın son dönemde tekrar sahneye çıkmaya başlayan devletimiz hakkında nasıl ve neden yanıldığını ortaya koyan bir bilgilendirmeyle videomuzu bitireceğiz. Sevgili dostlar, Osmanlı döneminin sonlarında Almanya'nın Dışişleri Bakanlığı'nı yapan Adolf Marshall von Bieberstein şöyle diyor hakkımızda, bakın. Türklerin kusuru tahammülsüz olmaları değildir. Türklerin kusuru haddinden fazla sabredip de tüm hesabı birden sormalarıdır diyor. Kısaca bizim çok sabırlı bir millet olduğumuzu ancak kendisine yapılanı unutmadığını, bir gün ansızın bu hesabı topluca kestiğimizi söylüyor bu kişi. Biz ne diyoruz kendi içerimizde peki? Devlet her zaman 18 yaşındadır ve asla uyumaz. Yarına bırakır ama asla kimsenin yanına bırakmaz. Bu minvalde Amerika gibi 250 yıllık tarihe sahip ülkelerin kendilerini yok etmesini sağlayacak gerçeklikleri idrak edememelerinin sonucu şudur. Türkiye gibi köklü devlet ve imparatorluk geleneği olan bu devlet tarihinde birçok hadiseye tanık olmuş, birçok badireler atlatmış ve birçok onu yok edecek ölümcül eşikten alnının akıyla geçmiştir.
Tahıl kriziyle, enerji kriziyle, mülteci kriziyle ne yaparız, ne ederiz, bundan nasıl kurtuluruz diyerek ağlayan ülkelerin aksine bu devlet bu krizlerin bin beteriyle başa çıkmış bir devlettir. Bu devletin içerisinde 250 yıl öncesinden başlayarak özellikle son 130 yıldır en hassas noktalarımıza kadar sızmalarına rağmen Türk devleti tüm dünyayı karşısına almaktan çekinecek bir devlet asla değildir. Şu an yaşananlar esasında bile ekonomik durumumuz ortadayken bile Netanyahu ABD'li senatöre bize karşı olanlar arasında Türkiye'de var diye şikayeti işte bu gerçeklik nedeniyle yapmaktadır. Kesime giden hayvanın hırçınlığını yaşıyorlar çünkü sonlarının geldiğini biliyorlar sevgili dostlar. Biz en zorlu zamanlarda Kıbrıs'ta, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de, Bosna'da, Kosova'da ve Karabağ'da onların karşısına çıktık ve direndik. Ancak bu devlet o eski Alman Dışişleri Bakanı'nın dediği hesabı henüz kesmedi ve son sözünü daha söylemedi ve selam. Biraz sabır. Çünkü üçlü kol uçuşu henüz tam anlamıyla gerçekleşmedi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımıza destek olabilir, videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilir ve paylaşabilirsiniz. Ayrıca değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.